Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlere Emanet dizisinin oyuncularından yepyeni muhteşem karelerle geldim. Umarım beğenirsiniz. Başarılı oyuncularımızın bu muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de emeğime karşılık verip videomu beğenirsiniz. Emanet dizisine dair en yeni, en muhteşem haberler ve görüntüler benim kanalımda. Sakın kaçırmayın. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Yine sizlerle Emanet dizisinden yepyeni görüntülerle görüşene dek hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.